Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğuracağız.
bir dakika otuz saniyede beni paket etti. Kimse neye uğradığımızı anlamadı. Meriç şok.
İlerleyen saatlerde ne olacak çok merak ediyorum.
Sen niye doğurmuyorsun hala? Aldırsana şu çocuğu diyen çok antipatik bir ebeydi.
Yine geldi.
Doğurmayacağım. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugünkü videoda size doğum hikayemi anlatıyorum. Ee, baya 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 bir sonra anlatıyorum. Yaklaşık otuz ay <laughs> kadar sonra. Ee, fakat şimdi geriye dönüp baktığımda e, çok çok daha bir şeyleri anlamlandırabiliyorum. O yüzden şu an anlatmak bana güzel geliyor açıkçası.
Kız dayak yiyeceğim diye korkuyorum, yemin ki. Kim bağladı lan bunu? Sikerim.
Bebek hemşireniz kim?
E, hamilelik sürecine çok girmek istemiyorum. Hamilelik sürecini e, çünkü çok güzel geçirmedim. Aslında Allah'a çok şükürler olsun ki bir sağlık sıkıntısı, işte preeklemsi vesaire gibi işte sürekli yatmayı gerektiren, dinlenme gerektiren bir hamilelik yaşamadım. Fakat e, kusmalı bir hamilelik yaşadım. Çok kusuyordum ciddi manada. Sürekli kusuyordum. Günde beş altı kere kusuyordum ve bu beni <laughs> gerçekten çok yormuştu. Hatta hiç unutmam, eşim şey demişti bir keresinde, böyle altı yüz yedi yüz metre kadar böyle bir yerden eve kadar yürüyecektim, marketten eve kadar. Böyle şurada, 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 şurada kusa kusa ilerlemiştik böyle. Ve eşim şey demişti, hani böyle Hansel'le Gretel gibi işte bir köpek kokusunu bıraka bıraka yürürmüş gibi sen de kokunu bıraka bıraka yürüyorsun böyle, seni kusumundan bulabilirim takip ederek demişti. Gerçekten çok kusuyordum. Ee, o yüzden de <laughs> hamileliği çok sevdiğimi söyleyemem. Hep böyle doğsun, doğsun, doğsun diye bekliyordum.
Haber? Stresli.
Bu arada böyle sekizinci ay, hamileliğimin sekizinci aya kadar falan da ismi yoktu. Ee, ismi Beyaz kızımın, bilmeyenler için. Yani hep böyle Beyaz otuz sekizinci haftada doğsun, otuz yedide bile gelebilir, işte otuz altının sonunda bile gelebilir falan derken Beyaz kırk ikinci haftada gelmeyi tercih etti. <laughs> Ee, ben ve doktorum hep normal doğumdan yanaydık. Sezeryan doğum yaptım. Sizi böyle çok oyalamak, heyecanlandırmak hissetme, istemiyorum. Çünkü belki normal doğum videosu izlemek istiyorsunuzdur. Bu bir e, acil sezeryana dönüş videosu. Onu da baştan söyleyeyim.
Bir yıldır falan çekmeye çekmeye.
Çekmeye çekme.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğuracağız.
Çok doktor araştırdık çünkü daha önce bizim bir bebek kaybımız olmuştu. Ben hamileydim ve bebeğin kalbi karnımdayken durmuştu. O yüzden yolun en başında böyle bir o doktora gidiyoruz, bir bu doktora gidiyoruz. O bambaşka bir şey diyor, bu bambaşka bir şey diyor. Ve bizim tanıştığımız doktor tüp bebek uzmanıydı aslında ve tüp bebek isteyen ailelerin psikolojisinden çok iyi anlıyordu. Bize zaten çocuğunuz olmaz tüp bebek diyorlardı ama çok şükür kendiliğinden oldu. E, fakat şöyle bir şey var ki yine de psikolojimizi anlıyor olması çok güzel bir şeydi. Daha önce kayıp yaptığımızı bildiği için, e, zorlu bir süreç olduğunu bildiği için bu psikolojiden anlayan, bu konuda eğitim almış bir doktorla e, doğum yapmış olmak beni çok memnun ediyor. O da ben de hep sonuna kadar normal doğum istedik. E, fakat olaylar istediğimiz gibi gelişmedi.
İlerleyen saatlerde ne olacak çok merak ediyorum.
Hamileliği de doktor seçimini de böyle hızlıca geçtikten sonra doğum kısmına gelmek istiyorum. Ben e, bilmeyenler varsa nefes ve yaşam koçuyum ve bu yüzden hep doğalıyla, doğalıyla, doğalıyla olsun diye böyle kafayı bu konuya takmıştım.
Ne haber? Nasılsın?
<laughs> İyi, sana sarılıyorum. Sen nasılsın?
Ki doğal olamadı. <laughs> Neden? Çünkü kafayı buna takmıştım. Şimdi daha iyi görebiliyorum. E, hala da bunu düşünüyorum ve bunu savunuyorum açıkçası. Hani doğalıyla olsun, hani gelmesi gerektiği gibi olsun. Hala da bunu savunuyorum ama e, biz de öyle olamadı. O an çok sinirlenmiştim doğum anında. Fakat şu an dönüp baktığımda anlayabiliyorum neden öyle olduğunu, anlamlandırabiliyorum diyeyim, anlamaktan ziyade anlamlandırabiliyorum kendi açımdan. Hep dediğim gibi doğal olsun istedik. Kendi kendine gelsin istedik. O yüzden zaten kırk ikinci haftaya kadar bekledik. Ee, kırk bir artı üçtü yanılmıyorsam. Bayağı zaman geçti. Dediğim gibi üzerine otuz ay geçti. kırk bir artı üç olması lazım. Notlarımda vardır o. Ee, hiçbir şekilde doğuma ait bir emare yoktu. Hiçbir şekilde ne bir e, açılmayı falan geçtim, bir incelme yoktu. Doktor şey diyordu. Bu incelme dediğimiz şey hani kadınlara belli bir, hamile kadınlar belli bir yerden sonra uçmamaları gerekiyor ya, işte o incelme başladığı için. Ee, önce incelme oluyor, sonrasında açılma oluyor. Bana doktorum şey demişti, ben sana şu anda kırk ikinci haftanda uçabilir şeyi bile verebilirim. Çünkü yani bırak açılmayı, incelmem bile yok demişti. Ee, o yüzden de Beni hastaneye yatışımı yapmak istedi doktorum. Hastaneye yatışını yapacağız ve dedi doğumu bir şekilde, doğal bir şekilde başlatmaya çalışacağız. Tabii ki doğal olamayacak ama sana bir e, fitil gibi bir şey, propess denen bir şey, belki duyduysanız bunu takacağız ve bu birazcık e, o incelmeyi sağlayıp doğumunu başlatabilir dedi. Biz e, eşimle sabah hastaneye yattık. Cumartesi günü olması lazım sanırım. Çok hatırlayamıyorum günleri, çok zaman geçtiği için üzerinden. Cumartesi olması lazım. Salıda çıktık diye hatırlıyorum. Dört gün hastanedeydik.
Geleceksin bugün kızım. Ha? Ne diyorsun?
Yarın. Bilmiyorum.
Gittik işte tahliller falan filan, damar yolu açıldı. Propess takıldı ve on iki saat bekleyeceğini söylediler. Daha böyle birkaç saat olmuştu ki biz yanımıza kimseyi istemedik. E, tamamen eşim ve ben yalnız olmak istedik. Ama son dakika çok korktuğum için teyze sen de gel dedim. Böyle bir şey yapıyorum, gelir misin? O da gelirim dedi tabii ki dedi. Propess yerleştirildi ve yaklaşık on iki saat bekleyeceğiz dedik. Ama yaklaşık böyle bir altı yedi saat gibi vakit geçtikten sonra benim böyle yavaş yavaş e, şey nişan dedikleri şey geldi. Öncesinde de su geliyordu zaten minik minik. Yani incelme başlamıştı aslında. on iki saatin sonunda e, propess zaten düştü kendiliğinden ve e, birazcık incelme ve bir santime kadar açılma olmuştu.
İnşallah tez zamanda hallolur, değil mi?
Şimdi tabii. Hayırlısı olsun. Hayırlısı inşallah.
Meriç Bey, Ebru Hanım'ı öper misiniz?
Öper misiniz lütfen beni böyle
<laughs> Lütfen.
Nerede? Nerede ya?
<laughs> yanaktan?
Anneyi öpebilirsiniz.
Sonrasında doktor akşamı buldu zaten. Sabah sekizde yattıysam akşam sekizi buldu. Doktorum da dedi ki yarın sabaha kadar hiçbir şey yapmıyoruz. İşte bu incelmeyi başladı, başladı, açılma başladı. Şimdi bakacağız süreç nasıl ilerleyecek senin için dedi. Tabii ben hastane çantama hayaller, normal doğum olduğu için işte hoparlörüm, mumlarım, işte loş ışıklarım falan hepsini koymuşum. O şekilde böyle o gelen dalgaları karşılamak istiyorum falan.
Galiba ağrıyor birazcık.
Ne oldu? Oo, harbi mi?
<laughs> Birazcık evet, hafiften.
Şöyle. Öyle mi var?
Birazcık evet.
Nasıl bir his? Nasıl sinir?
Ya çok güzel, bayıldım. Oh! Her gün alırım bir şey.
Ya bayılmazsın canım.
Yok şey değil, öyle bayılamayacak bir şey değil de ama.
Ya ufak.
Ee, yattım. Çok bir şey yoktu. Sadece o gece çok uyuyamadım. Çünkü gelip habire D S T'ye bağladılar, N S T'ye bağladılar. Yani saat başı iki saatte bir neredeyse N S T'ye bağlanıyorum.
Sabaha kadar bekleyeceğiz dedi. Sabaha kadar bekledik. Sabah olduğunda, sabah ertesi gün sabah sekiz olduğunda benim açılmam bir buçuk santim falandı. Hani doktor dedi ki bir santim bile açılmamış, yarım santim maksimum açılmış hani üzerinden. O yüzden sana hafif bir suni sancı vereceğim çünkü ilerlemiyor doğum dedi. Hani yirmi dört saat propezin üzerinden geçmesine rağmen çok bir şey olmadı. Geçmiş zaman belki hadi bir değil iki santim olsun ama ben çok iyi hatırlıyorum ki hani bir santim bile değil yarım santim açılmış dediğini. Hafif bir suni sancı vermeye başladılar. Yavaş yavaş böyle minik minik o sancıları hissetmeye başladım. İşte pilates topunun üzerindeyim, böyle zıplıyorum falan. Şu anda da <laughs> bir pufun üzerindeyim, o da pilates topu gibi. Hafif zıplıyorum falan ama ilerlemiyordu. Açılma hiçbir şekilde ilerlemiyordu. Yani iki saat geçiyordu. Hani iki saatte, saatte bir santim açılma bekliyorlar. E, fakat iki saat geçiyordu, hiç açılma olmuyordu. Üç saat geçiyordu, yarım santim belki. İlerlemiyordu ve artık böyle suni sancının da dozajını bir tık arttıracağını söyledi doktorum.
Adam da yürüyor böyle.
O arttı. Bu sefer birden çok anlamsız bir şekilde canım acımaya başladı. Yani e, üç santimde değilim, üç santimdeyim. İnanılmaz bir acı çekiyorum. İşte, e, ve dedim ki artık ben epidural almak istiyorum. Hani çok acı çekiyorum. Ki yani öyle çok e, acıya dayanıksız bir insan falan da değilim.
Ay.
Bunu koymayacağım, merak etme.
Korkma lan.
Bunu koysam.
İyi zıpladın aslında.
Evet, en azından güldü.
Suni olduğu için suni olanın daha zorlayıcı olduğunu söylüyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum tabii ki, benim de ilk doğum tecrübem olduğu için bir şey diyemeyeceğim. Neyse ki dört santime geldiğimde epidural takıldı. Ee, çok güzel, hafif hissediyorum çünkü doğumu yavaşlatmaması için çok ağır bir doz yapılmamasını istedi doktorum. Ee, çok öyleymiş. Çok doz arttığı zaman hani doğum yavaşlayabiliyormuş. O yüzden az bir dozla onları anesteziciyle aralarında, anestezici denmez tabii ki buna, anestezi uzmanı denir. Onunla aralarında ayarladılar ve e, hafif böyle hissediyorum. E, topumun üzerinde yine zıplıyorum. Sadece çok acı çekmiyorum ama tamamen de uyuşuk değilim derken çok güzel böyle dört santim beş santim oldu derken birden benim tek taraf gitti.
Ee, sol tarafım komple gitti. Topun üzerindeydim. Ayağa kalkmak istedim. Düşüyordum. Beni teyzem ve Meriç tuttular. Ee, bu arada epidural öyle korkulacak bir şey değil. Ee, ben iğneden, aşıdan vesaire öyle şeylerden çok korkarım. Hani acıya dayanıklıyımdır ama hani bir şey girmesi vücudumdan korkarım. Ee, dayandım. Yani teyzem karşımda ağlıyordu. Benim yüzüm çok kötü olmuş ama hani o anın şeyiyle öyle çok büyük bir acı bir şey değildi yani. Hani ben yaptırdıysam hani korkak bir insan olarak herkes yaptırır diye düşünüyorum.
Yavaş yavaş.
Orası çok güzel oluyor ama sana.
Neresi?
Yani orada bir ne bileyim çok güzel durdun bu şekilde. Ya vallahi neden?
Allah Allah.
Bana öyle geldi ya.
Bana da Vallahi bilerek yapmadım, şu an birazcık şey yapıyorum.
Hamilelik güzelliği de gelmiş tabii.
Ya şurada kameram olsa direkt şuradan çekmek isterdim yani.
Tam sana özel poz vereceğim.
Tamam.
Neyse güle oynaya falan filan burada bir şeyi vardı. Çekmişlerdi kablosu. Buradan gelip gelip doz veriyorlardı. Neyse güle oynaya topumda zıplıyorum falan filan. Hafif de açılmalar oluyor derken birden topun üzerinden kalkayım derken soluma bir bastım. Düşüyordum. Meriç veya teyzem hatırlamıyorum. Tuttular beni. Birilerinin tuttuğunu hatırlıyorum. Belki ikisi birden. Ne olduğunu anlayamadım. Bu tarafında doğum sancısı arttı. Çok acı hissediyorum. Bu tarafım felç. İşte hep o korkulan epidural felç yapıyor şeyini yaşıyorum dedim. Eyvah dedim, felç oldum yani. Ondan sonra nasıl acı çekiyorum? Yani çığlık çığlığıyım. Burada hiçbir şey hisset, e, hissetmiyorum derken yani burada hiçbir uyuşukluk hissetmiyorum. Çok canım acıyor ama bu tarafta e, sıfır. Sıfır yok, hiçbir şey yok. Yani acının ağası yok, hissin hissi yok. Yürüyemiyorum, basamıyorum, hiçbir şey. Burası cayır cayır, cayır cayır yani. Burada da uyuşturucunun e, epiduralin e'si yok yani. Ondan sonra ne oluyor falan filan. İşte herkesi çağırdık, anestezi uzmanını, doktorumu, ne oluyor, ne bitiyor. Çok acı çekiyorum. Madem ben bu kadar acı çekeceğim, niye epidural yaptırdım? E, çünkü çok acı çekiyorum. Bir de özellikle şimdi bir taraf hissetmez, bir taraf hissederken e, kıyaslayabiliyorsun. Hani tek tarafta aşırı bir acı var, öteki tarafta hiçbir şey yok. Hem bir yandan felç mi oldum diye korkuyorum. Bir yandan da niye bu kadar acı çekiyorum falan oldum. Ondan sonra çok acı çekiyorum yani. Derken e, anestezinin ikinci dozunu yapan anestezi uzmanı değil, onun asistanıydı. Onu da ben N S T'deyken yan yatarken yaptığı için böyle. Yan yatarken yaptığı için e, Sonra biz hastanede kıyameti koparttık tabii. Benden ziyade ben canımla cebelleştim ama Meriç'le teyzem hani bir de siz buna ekstra ücret alıyorsunuz. Neden bu epidural tutmadı, ne oluyoruz diye onlar biraz asabiyet yaptılar. Haklı olarak beni o halde görünce. Ee, neyse anestezi uzmanı da dediğim gibi ameliyattaymış. O zaten gelememiş, asistanı gelmişti. Anestezi uzmanı ameliyattan çıkınca geldi, açıklama yaptı. Dedi ki işte dedi omurilik böyle çatal gibi düşün bacağı e, ve böyle iki tarafa da yayılıyor. Fakat sen N S T'de yan yatarken mi yaptılar? Evet demiştim e, ona da o soruya. İşte o yüzden dedi bu tarafına gelmiş şey epidural. O yüzden bu tarafını hissediyorsun, bu tarafını hissetmiyorsun. Şimdi dön dediler, böyle yat. <laughs> Böyle yatarsan e, bu sefer dengeleyeceğiz. on beş dakika böyle yat, sonra sırt üstü yat ki hani biz onu e, şey yapalım, dengeleyelim. Tamam, çok güzel yaptık, dengeledik. Ben yine böyle hafif hafif sancıları, işte dalgaları hissediyorum ama ölmüyorum da yani hani acıdan. Güzel. Derken derken ne olsa beğenirsiniz. Bir tane ebe vardı. Ee, tabii ben otuz dört saat sürdüğü için benim doğuma kadar olan sürecim çok fazla ebe değişti yani. Kaç tane ebenin nöbetini gördüm. En de hoşlanmadığım bir ebe. Bu ebe ki ben N S T'lere giderken düzenli ne zaman ona denk gelsem sen niye doğurmadın hala, aldırsana şu çocuğu, sen niye doğurmuyorsun hala, aldırsana şu çocuğu diyen çok antipatik bir ebeydi kendisi. Ee, orada yine geldi. Ben sancılarımı çekerken telefonla konuşuyordum kız kardeşimle, e, telefonda. E, o sırada N S T bağlanacaktı. Telefonu elimden aldı. Bırak sen şunu. Zaten ben sana demedim mi? Sen niye kırk ikinci haftaya kadar bekledin ki? Senin çocuğunun hiç mi kıymeti yok? Öldüreceksin çocuğu falan dedi. O an benim şalter <laughs> yok. Hatta doğallık, muallık, <laughs> kişisel gelişmişlik falan yok. Çünkü yani bir, özel hastanede doğuruyorum. İki, ben bu muameleye zaten maruz kalmak istemediğim için özel hastanede doğuruyorum. Zaten böyle bir muamele istesem devlet hastanesinde doğururum ki zaten bu ebe devlet hastanesinden gelmiş. Ki bu benim problemim değil açıkçası. E ben bu muameleye maruz kalınca tabii şalter attı. Zaten otuz dört saat süren bir artık açlık, yorgunluk, işte hala neden gelmiyor, ee, bir sürü endişe varken birinde kalkıp bana senin çocuğun hiç mi kıymeti yok, öldüreceksin çocuğu falan diye bağırması benim artık yani bir de işte bu anestezide yaşanan zorluklar falan. Artık müzik dinliyordum bir de, kapa şu müziği, bu müzik ne falan dedi. Hani ben böyle soft, beni sakinleştirecek meditatif müzikler dinliyordum. Böyle dingil düngül konuşunca benim şalter attı. Benim şalterim ne falan bağırmakla o sırada pıt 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 Beyaz'ın kalp atışları düştü seksene kadar. Böyle normalde yüz altmışlarda falan atan kalp atışları seksene kadar düştü. Tam o sırada doktorum beni kontrole gelmişti. O görünce Ebru Acele etme ama hani ilerlemiyor. Ee, kanala girmiş çocuk, hani kafasını hissedebiliyorum ama yine de seni e, şey yapacağım. Kafasını hissedebiliyorum demedi, pardon, onu doğumhanede e, şey yaptı. Kafası hunileşmiş bak dedi, aslında kanala girmiş demişti. E, seni yavaş yavaş hazırla kendini psikolojik olarak, ameliyata alıyorum dedi. Yani sezaryana alacağım çünkü süreç ilerlemiyor dedi. Yücel Hoca'ya çok güvendiğim için tamam hocam dedim. Adam acele etme kendini hazırla derken doktorun odasından çıkmasıyla birlikte o hemşire hadi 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 böyle serum merum bir şeyleri attı yatağa, hadi gidiyoruz falan dedi, beni böyle bir odadan çıkardı. Yemin ediyorum size iki dakika falan değil yani, bir dakika otuz saniyede beni paket etti. Kimse neye uğradığımızı anlamadı. Meriç şok, teyzem şok yani ve ben o anda işte istemiyorum doğurmak, istemiyorum, ben bu şekilde doğurmayacağım. De, de ağlıyorum falan. Teyzem geldi, dedi ki sakin ol, bak bebeğin arabası gidiyor, ona koyup çıkaracaklar beyazımızı. İstemiyorum, nereye koyarlarsa koysunlar, neden böyle oldu falan, böyle aşırı sinirlendim. E, çok bağırarak girdim doğuma. Yani Meriç gelmedi, Meriç gelecekti normalde, normal doğum olacaktı, Meriç yanımda olacaktı, o gelmedi. Çok sinirlendim.
Aç gözlerini. Ha, şöyle gözleri.
Oraya bak annesi bak. Hadi seni çekiyorlar.
Ve hastanede kendimi, yani hastanede dediğim ameliyathanede kendimi çok terk edilmiş, çok yalnız hissettim.
Evet. Ay bebeği kırılır mı? Bebeği sevmek için bekliyoruz biz. Buradakiler herkes, herkes genç.
Ee, çok sinirliydim. Ebeyi böyle bulsam bir kaşık suda boğacaktım. Ne kadar sinirli olursam olayım, ne kadar çıldırmış olursam olayım, her şey
Hayret işte çocuk çıktı. Çıktı çocuğumuz.
O da aynı senin gibi sarışın bir şey bu, biliyor musun? Evet.
Evet. Hadi gözünü aldı.
durdu. Yani beyaz doğdu ve her şey <laughs> bir şekilde bitti.
Hoş geldin.
İyice büyüyüp de gelmiş.
Evet.
Normalde e, yani o, o tat e,
Sen kocaman olmuşsun içeride.
Hani oradaki yaşanmışlıkları şimdi çok daha net anlamlandırabiliyorum.
E, çünkü orada olan öfkem, herkese sinirleniyor oluşum, e, vesaire. Ben bunu çok daha
Oy kıyamam sana.
Bebeği getirsinler, geçer ağlaması şimdi bebek gel.
Kafası da kule gibi olmuş.
e,
Biz de bakalım şöyle.
Hadi getir. Öpüyorken. Hı.
Evet. Alabiliyor muyum?
Şimdi çek böyle.
Tamam.
Hı.
Tamam.
Tam böyleyken ha.
Al. Al al al. Sarı çocuğum tam sana benziyor annesi.
Tamam, şahane oldu. Yeter mi?
Yeterli, teşekkür ederiz.
Tamam. Tamam. Yüzüne getir, yüzüne getirin.
Sen sen aynı sen.
Annesi aynı sen be. Ay, kopya.
iyi yönetebilirdim kendi açımdan. Şu an baktığımda böyle görüyorum. Çünkü bütün mesela sezeryan oluşumun sebebini sadece o hemşireye bağlamıştım. O beni sinirlendirdi ve böyle oldu. Ee, onun beni sinirlendirmesine müsaade etmeyebilirdim. Bu arada yaptığı şeyler asla kabul edilebilir şeyler değil bence. Ee, işte kapat şu müziği, bu ne be falan tarzında konuşmalar ya da mesela Meriç Beyaz'la doğduktan sonra tentene temas yapıyordu. Bu ne böyle soyulmuş Tarzan gibi falan. Yani böyle aşırı dingildi yani, hani <laughs> anlatamam size. Hani bunların asla hiçbirini onayladığımı söylemiyorum. Fakat bundan etkilenmeyebilirdim. Benim bugün anladığım bu olaydan şu ki ben o kadar endişeliydim, o kadar olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak, nasıl normal olacak mı, sezaryana mı dönecek endişelerim o kadar çok burada vardı ki e, kadın bunu sadece çok güzel tetikledi. Yani ben sürece daha güven içerisinde olsaydım, ki sürece güvenmek çok önemli bir şey. Fakat işte bu bir doğum ve daha önce hiç tecrübeleme, tecrübelemediğim bir şey olduğu için sürece o kadar güvenemiyorsun. Hep bir acaba ne oluyor var. Acaba nasıl olacak? Bir de o çocuğuna kavuşmanın heyecanı var tabii. Neye benzeyecek, ne olacak, ne çıkacak <laughs> falan diye böyle. Bu güvensizlikten aslında ötürü bu kadar. E, o kadın benim e, duymak istemediğim, belki de bastırmaya çalıştığım endişelerim vesaire korkularımı çat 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 yüzüme söylüyordu. Belki ben e, Beyaz'a bir şey olmasından içten içe çok korkuyordum ama o çıkıp bana işte öldüreceğim bir çocuğunu, ne böyle hala uğraşıyorsun, git sezaryen ol dediğinde uslup asla doğru değil. Ee, belki ben işte o içimde bastırdığım sesi bana söyleyen kişi olduğu için bu kadar sinirliydim. Ee, İyi ki böyle oldu. Beyazı yine doğursam yine otuz dört saat uğraşırım, sancılarımı çekerim, açılmam vesaire. Epiduralimi yanlış alırım ve yine böyle hastaneye, şey ameliyathaneye küfrederek girerim. Hiç sorun değil. Yine böyle doğururum. Çünkü çok güzel bir deneyimdi. Ee, o an ne kadar böyle trajedik olursa olsun bugün baktığımda çok güzel bir deneyim diyebiliyorum. Çünkü oradan birçok şey öğrenip bugün bana katabiliyorum, kendime katabiliyorum. Ee, size şunu diyebilirim ki doğumunuz nasıl olursa olsun, ne kadar kolay, ne kadar zor, ne kadar kısa, ne kadar uzun. Yani sonunda tek bir gerçek var, bir canlı dünyaya geliyor ve o çok güzel bir şey. Ee, nasıl olduğunun gerçekten şimdi anlıyorum ki hiçbir önemi yok. Tabii ki videonun başında da dediğim gibi doğallıktan yanayım. Fakat e, sezaryen de olabilir. Hani ben olmasını o kadar içten içe istemiyordum ki mecbur kalırsam hep tabii diyordum. Ama mesela mecbur kaldığımda böyle küfredeceğimi düşünmemiştim mesela. Yani paşa paşa giderim diye <laughs> düşünüyordum. Küfrederek gideceğimi düşünmemiştim. Demek ki o kadar da sezeryana teslim değilmişim ve sezeryan olması gerekmiş. Şimdi mesela yarın öbür gün ikinci çocuk olursa oh paşalar gibi sezeryan, hiç uğraşmam <laughs> gerçekten. Hacı makyajımı yaparım. Adios amigos. Ee, çünkü şey aradan uzun böyle bir beş sene geçmeden normal üzerine sezeryan, şey sezeryan üzerine normal çok önermiyorlar rüptür olabileceği için. Bizim de aradan o kadar zaman geçmez büyük ihtimalle. Olursa eğer bir çocuğumuz, arayı asla o kadar açmak istemiyoruz. Direkt paşalar gibi sezeryanıma giderim ama asla denemedim demem. Sonuna kadar kırk ikinci haftaya kadar dayanmadım demem. E, otuz dört saat sancı, çünkü propezi taktıktan bir saat sonra sancılar başladı. Minik minikti ama başladı. E, sancı çekmedim demem. E, asla hiçbir zaman normal sancının nasıl bir şey olduğunu bilemeyeceğim. Sadece suni, suni sancıyı bilebileceğim ama olsun. Bizim sürecimiz böyleydi. E, benim doğum hikayem böyleydi. Böyle olmasından da memnunum açıkçası. Hiçbir şikayetim yok. Sadece doğum yapacak annelere şunu söyleyebilirim. Ee, yani ben yaptım, siz de yapacaksınız. Yapmaya hakkınız var. Ama tek bir şey söyleyebileceksem, lütfen sürece güvenmeye çalışın. Sürece güvenmiyoruz. Yani ben de güvenemedim ki bunun eğitimlerini aldım yani. Çünkü hiç deneyimlemediğimiz bir şey. Sürece güvenememek çok normal. Ee, o gün yaptığım bütün işte sinirlenmeler vesaire hepsi normal. Kendime yanlış yaptım demiyorum. Sadece dönüp baktığımda ne yapabilirdim diyorum ve bu cevapları buluyorum. Daha sürece güvenebilirdim. Ee, daha sakin kalabilirdim. Daha karşımdaki insanın söylediğini şey yapmayabilirdim, yani çok alıp kabul etmeyebilirdim. O senin düşüncen, benim düşüncem öyle değil diyebilirdim. Ama benim de işte düşüncem oymuş ki ona çok büyük tepkiler vermişim.
Evet, bu şekilde. Ya çok hızlı anlatmaya çalıştım ama yine de çok uzun oldu. Sorular olursa aşağı yazın. Çok hızlı anlatmaya çalıştım. Hiçbir şekilde hani böyle uzatmamaya çalıştım. Ama gerçekten uzundu yani. Yapabileceğim bir şey yok. O şekilde benim de doğum hikayem buradaydı. Aa, şuraya şöyle e, beyazı koyuyorum. Bu da benim beyazcığım. Bebek hali ve büyük hali, ikisi de böyle buraya koyuyorum. Size sağlıklı doğumlar diliyorum sevgili anneler. Umarım sağlıkla bebeğinizi kucağınıza alırsınız. Ben bu videolardan hamileliğim boyunca yüzlerce izledim. Biliyorum bu da sizin yüzüncü videonuz belki. Ne izlerseniz izleyin sizinki bambaşka olacak. Ne benimkine benzeyecek ne de başkalarınınkine. Sizinki bambaşka olacak. Benim izlediğim hiçbir şeye benzemiyor benim hikayem. Sadece anlatmak istedim. Ve size demek istedim. Sizin hikayeniz de size ve bebeğinize özel olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.